Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresi yüz beş ve yüz altıncı ayeti kerimeler tecvid tahlili. Ve bil hakki. Burada elif lam takısı var. Cezimli. İzhar-ı kameriye. Hakki. Kaf harfi şeddeli. İdgam misleyn bila gunne. Enze. Sakin ondan sonra Z harfi geldi. İhfa yapıyoruz. Zel. Hazır aklıma gelmişken lam harfinde bazen hareke verenler oluyor. Sonraki harfe geçmeden lamı bırakmayalım. Zelna, zelna. Lamı bırakırsak ne olur? Zel, zelna, zelna oluyor. Evet, fark ettiysek hareke vermiş oluyoruz. Yani şöyle: ve bil hakki enzelnahu ve bil hakki nezel ve bil. Dikkat etmişizdir böyle okuyanlar hakikaten dikkat etmediklerinden farkında bile değiller. Bilha, bilha, lamı bırakmayalım. Zaten mesele çözülmüş olacak. Bilha. Evet. Enzel dedik. Na meddi tabi. Hu zamir. Öncesi hareketsiz olduğu için hu harfini uzatmıyoruz. Ve bilha yine izhar kameriye. Hakki kaf harfinde idgam misleyn bila gunne. Nezel. Burada tığ durağı var. Mutlaka durmamız gerekiyor. Ve ma'e mim harfinde harfi medden elif. Hemen sonra harekeli elif gelmiş. Ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl. Er hükmü ra kalın. Sel, evet yine bırakmıyoruz. Sel na meddi tabi. Nake illa lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. La bir elif uzatıyoruz. Meddi tabi. Mubeşşi şın harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ran hükmü ra kalın. Sonra vav harfi geldiği için burada idgam yapacağız. Ran ve idgamı ma'al gunne. Ve nezi meddi tabi. Ra hükmü ra kalın okuyoruz. Aynı zamanda iki üstün olan yerde dururken meddi diyor. Ve kur hükmü ra kalın. E meddi tabi. Nenfe tenvinden sonra F harfi geldi. İhfa yapıyoruz. Feraq hükmü ra kalın. Kaf harfi cezimli. Kalkale.
Yani şöyle geçmeyeceğiz. Feraknahu. Ferakna değil. Ferako. Ferako. Hızlı bile okuyorsak, hadır bile okuyorsak. Feraknahu. Ve Kur'anen feraknahu. Nasıl okuyorsak olalım, mutlaka kalkaleyi güzel çıkaracağız. Na meddi tabi. Hu zamir. Yine bir önceki satırda da ayette de geçmişti. Öncesi hareketsiz olduğu için hareketsiz elif var öncesinde. Onun için hu harfini uzatmıyoruz. Litaqo kalkale. Ra hükmü ra kalın. Ehu zamir. Öncesi harekeli olduğu için burayı uzatıyoruz. Litaqra'ehu bir elif. Alenna elif lam takısından doğrudan şeddeye geçtiğimiz için idgam şemsiye. Nun harfi şeddeli idgam misleyn. Ma'al gunne. Nasi meddi tabi. Ala meddi tabi. Mukthivve idgamı ma'al gunne. Ye, mim, nun, vav harflerine uğrarsa idgamı ma'al gunne oluyor. Ve nezze z harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ve nezze biraz akıtıyoruz z harfini. Zel na meddi tabi. Hu zamir öncesi hareketsiz olduğu için zamiri uzatmıyoruz. Ve nezzelnahu tenzi sakin nundan sonra z harfi geldi. İhfa. Zi meddi tabi. La meddi ıvaz. Evet, yine burayı hadır usulü okuyacağız. Dün bir kardeşimiz tahkik olarak da okuyabilir miyiz diye sormuş. İsra suresinin ilk üç dört sayfasını tahkik olarak yaptık. Sonraki yine üç sayfa kadarını tedvir olarak, son kısımları da, son birkaç sayfasını da hadır usulü okuyoruz ki üç okuyuş şeklinde de metleri ne kadar uzatmamız lazım, biraz aşinalık olsun. Burada وَمَا أَرْسَلْنَاكَ meddi munfasıl bir elif uzatacağız. Başka da ayrıca çok uzatmamıza gereken bir met söz konusu değil. Bismillahirrahmanirrahim. وَبِالْحَقِّ أَنْزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنْزِيلًا.
Sadakallahul azim. Ve onu Kur'an'ı hak ile indirdik. O da emin ellerde hiç değişmeden size hak ile indi. Ey Resulüm, seni de ancak bir müjdeleyici ve aynı zamanda korkutucu olarak gönderdik. Hem onu bir Kur'an olarak ayet ayet kısımlara ayırdık ki insanlara onu iyice anlayabilmeleri için dura dura okuyasın. Çünkü onu hadiselere göre size bir ders olmak üzere azar azar indirdik. Azim olan Allah doğru söyledi.